Hareket Et Günü. Biz de Vanlıcasını söyledik bunun. Ne duruyorsunuz? Hadi yürüyek dedik. Ve bugün 3 Eylül günü biliyorsunuz obezite artık hepimizin sorunu. Sağlık sorunlarının en önemli kaynaklarından bir tanesi fazla kilo. Sağlık Bakanlığımızın başlatmış olduğu bir mücadele var. Obeziteye karşı başlatmış olduğu bir mücadele var. Bugün o mücadelenin parçası olarak biz de Van'da vatandaşlarımızla, kamu kurumu görevlileriyle 45 dakikalık bir yürüyüş yaptık. Doktorlarımızın tavsiyesi o. Tempolu en az 45 dakika yürüyün tavsiyelerine uyarak biz de 45 dakika yürüdük ve yürüyüşümüzü tamamladık. İnşallah toplumumuz topyekün sağlıklı olur. Sağlık kuruluşlarına ihtiyaç duymazlar diye de temenni ediyoruz.
Sayın Valim, her yıl bunun tekrarı olacak inşallah.
Ya her yılda bir defa yapmayalım bunu arkadaşlar. Haftada en az 3 defa yapın diyor doktorlar. Onun için yılda bir defa değil, bu sadece bir sembolik olarak insanları yürümeye, hareket etmeye teşvik etmek için yapılmış bir hareket bu. Yoksa yılda bir defa yapılacak diye bir şey yok. Biz yılda bir defa sadece hatırlatacağız. Ama insanımızdan her gün hareket etmesini istiyoruz. Artık daha az araca binmesi, daha çok bisiklete binmesi, daha çok yürümesi, daha çok hareket etmesini istiyoruz. Yoksa senede bir gün yürümekle sağlık sorunlarımızı çözemeyiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.